Dehşet olayın adresi Samsun'da bir lise. Tarafları ise iki liseli kız. Kız öğrencilerden biri diğerini sırtından bıçakladı. Çocuk yaştaki saldırgan tüm gücüyle vurduğu bıçağı diğer kızın akciğerine kadar sapladı. Her ikisinin de yaşları daha on dört.
Teneffüste arkamdan geldi, bıçak sapladı.
Kantinden bıçak almış, bıçaklamış sonra kızı.
Liseli iki kız öğrencinin kavgası kanlı bitti. Kızlardan biri kantinden aldığı bıçağı diğerinin sırtına sapladı.
Bıçaklayan da bıçaklanan da on dört yaşında, ikisi de henüz lise öğrencisi. Biri gözaltında, diğeri ise hastanede tedavisi sürüyor.
Okulun öğretmenleri, öğrenci ve ailelerini şoke eden olay Samsun'daki lisede yaşandı. İddiaya göre iki kız öğrenci sınıfta kavga etti. Kızlardan biri teneffüste öfkeyle kantine gidip elinde bıçakla geri döndü. Arkadaşı ne olduğunu anlamadan sırtında acı hissetti.
Teneffüste arkamdan geldi, bıçak sapladı.
Yaralanan kız öğrenci hemen hastaneye kaldırıldı. Bıçağın akciğere değdiği ve durumunun riskli olduğu belirtildi.
Sanırım bir erkek yüzünden falan aralarında bir mevzu oluşmuş. Biri birine farklı bir şeyler söylemiş. İftira gibi bir şeyler dönmüş o yüzden.
Sinir krizi geçirmiş, arkadaşı arkasına konuşmuş. Kantinden bıçak almış, bıçaklamış sonra kızı.
Sınıf arkadaşı iki kız öğrenci arasında neler yaşandı? on dört yaşındaki kız öğrenci arkadaşını kantinden aldığı bıçakla sınıfta neden bıçakladı? Soruşturma sürüyor.
on dört yaşındaki öğrenci olaydan sonra gözaltına alındı. Tutuklama talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edilen kız adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.